Analizlerimize geçmeden önce tabii yine bir e, hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Sistem genelde dengede olur. Dengede olduğu zaman ne olmuş oluyor? Toplam Fx, toplam Fy ya da üç boyutta da inceliyorsak toplam Fz sıfır olur. Burada yine toplam M A demişiz ama tabii ki burada bir A noktası yok. Herhangi bir noktaya göre moment de e, sıfırdır. Denge kurallarının aynısı burada geçerlidir arkadaşlar. Analizde yine işlemlerimizi yaparken e, çift kuvvet elemanlarını tespit etmenin bizim için avantajımıza e, olacağını söylemiştim. Çünkü e, diğer kuvvetleri vesaire daha iyi analiz edebiliriz. Ardından çift kuvvet elemanını tespit ettikten sonra e, genelde tüm sistemin bir serbest cisim diyagramını çizeriz arkadaşlar ya da bütün parçaların serbest cisim diyagramını çizebiliriz. Hangisi hangisi ihtiyacımız olursa genelde ikisine de ihtiyaç duyabiliyoruz ama mutlaka mutlaka yapıyoruz arkadaşlar. Serbest cisim diyagramlarıyla zaten aramız iyi. Bunlarla ilgili bol bol örnek çözmüşsünüzdür. Biz de beraber çözdük zaten. Ardından biz çift kuvvet elemanlarını belirledik. Serbest cisim diyagramlarını çizdik. Ardından ne yapacağız? Denge denklemlerini yazıyor e, olacağız. Sonraki e, sorumu, evet, soru çözümüyle devam edelim arkadaşlar bir sonraki videoda.